Olo! Hele buraya bak. Tam aradığım yer ha. İsmi de Dadaş. Kesin aradığım şeyler vardır burada. Erzurum tereyağı var, güvermiş peynir var, civil peynir var, tulum peyniri var, kaşar peyniri var. Ulan inşallah çok pahalı da değildir ha. Maşallah hacının sıfatından da nur akır. Bu sıfatla yanlış olmaz. Tereyağı alayım, kaşar alayım, kaynanam gil güvermiş istedi. Ula az da tulum alayım. Ama ufağından alayım. Ula çaşır da var. Onu da alayım mı la? Alayım la, ne olacak ki? Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Ben bunları İstanbul'a nasıl götüreceğim? İnşallah kargo vardır. Az biraz gezin bakayım hele başka ne var. Hacımın dutu değilmiş ha. Ve kudret narı. Bunu içersem kesin hepsini taşıram sırtımda. Ecap ne kadar tuttu. Bismillah. Ey ey la bir şey de değilmiş ha.
Allah bereket versin.
Bereketini görün. Hacım kargonda var mı?
Tabii tabii. Bütün Türkiye'ye kargomuz mevcuttur.
Aa, çok çok iyi hacım, çok sağ olasın.
Kartımızda buyurun.
Teşekkür ederim.
Allah bereket versin.
Sağ olasın.
Dadaş Yöresel Çarşı, Erzurum.